Merhabalar, ben Doktor İclal Ertaş, odyoloji konuşma ve ses bozuklukları uzmanıyım. Aynı zamanda fizyoterapistim. Bu hafta gecikmiş konuşmadan bahsedeceğiz ama son zamanlarda da gecikmiş konuşmanın içerisinde artikülasyon fonolojik bozukluk dediğimiz çocuğun harfleri yanlış kullanma durumu ve bunun yanı sıra da kekemelik, erken çocukluk dönemindeki kekemelik problemlerini çok görüyorum. Yani üçü bir arada gibi geliyor bazen. Biz önceden iki buçuk yaştan sonra evet çocuğun konuşması gecikmiş diyorduk ama artık şimdi çocuklar sosyal uyaran, anne karnında beslenme, annelerin babaların çok bilinçli o çekirdek aile içerisindeki çok uyaranlı ortamlarından dolayı bir bakıyoruz babbling dönemi, yani dokuz ayla bir buçuk yaş arasında çocuklar böyle iki kelimelik basit cümleler söylüyorlar. Kelime dağarcıkları çok hızlı artıyor. Çünkü işte çocuk elini kaldırdığı zaman anne baba bye bye diyor, öpücük de at diyor, taklitler başlıyor, işte deden nasıl öksürürdü, bu nasıldı, bu şu nasıldı derken işte başkalarını izleyen, nesne odaklı olmayan çocuklar o doğal ortamda, doğal işitsel sözel ortamda aile içerisinde kelimeler, sözcükler artıyor ve birleştirmeler başlıyor. Yani aslında bir buçuk iki yaş arasındaki çocuğu çok iyi değerlendirmek lazım. Yani çocuk kendisini nasıl ifade ediyor ona bir bakmak gerekiyor. Yani nasıl ifade ediyor derken kolaylaştırılmış yaşantı var mı? Anne baba işte ah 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 dediği zaman önüne bir şeyleri getirip hemencecik veriyor mu? Kolaylaştırmanın dışında onun kendi diliyle bu dediği zaman işte atıyorum portakalı soyup önüne getiriyorsa çocuk zaten gecikmiş konuşma yoluna doğru giriyor demektir. E şimdi burada anne ve babanın nasıl olsa konuşur demesin. Efendim babası da geç konuşmuştu, bunun dedesi de böyleydi. Bekleyelim dört yaşına kadar burada suç işliyor anne baba. Niye suç işliyor? Çünkü hani üç yaşında artık anne babamın arabasının arkasında benim iki topum, üç tane de işte yastığım var diyen çocuk varken kreşe gittiğinde sadece kendisini sözcüklerle ifade eden çocuk orada bebek durumuna düşüyor diğer <clears throat> akranlarının, arkadaşlarının yanında ve iletişim kuramıyor. Şimdi iletişim zedelendiği zaman çocuktaki özgüven, kendisiyle ilgili, kendi bedeniyle ilgili, kendisini tanımak, anlamak, ifade etmekle ilgili, kendisini savunmakla ilgili çok ciddi bir zorluk içine giriyor. Yani burada eğer anne baba veya diğer uzmanlar e, bekleyelim, konuşur derken mutlaka dil konuşma uzmanına başvurmalı ki evet bekleyin ama beklerken de şunları şunları yapın. Biz de sizin çocuğunuza şöyle yardımcı olalım fikrini alması gerekiyor. Mesela bazen ben diyorum bir buçuk iki yaşında geliyor artık farkındalık çok arttı ee, anne babalarda. Diyorum ki yani bir buçuk yaş çok erken ama bir izleyelim bakalım çocuğunuzu. Yani nasıl oyun oynar?
Ben bir oyun oynayayım, bakayım işte beni izliyor mu? Benimle keyfi, benimle oyun oynama ve iletişimi nasıl? Yoksa arabasını alıp sırtını dönüyor mu? Bu gecikmiş konuşma zekası normal bir çocuk olabilir ama ben kendim oyun oynamak istiyorum. E, oyuncaklarımı kimseyle paylaşmam. Seni de hiç izlemek istemiyorum. Dolayısıyla taklit olmuyor. Yani taklit etmeyen, merak etmeyen ne yapıyor? Burada bir yetişkin var, burada bir büyük var ya da bir küçük var. Yani benim akranım olabilir, bu benden biraz büyük olabilir ama ben ona da bir bakıvereyim. Ne oluyor orada, ne yaptın sen? Aa, benim arabamı almış deyip onu kendi diliyle de olsa, vücut diliyle de olsa ver, bunu al, istemiyorum, yapma gibi kendisini basitçe de olsa ifade ediyorsa o zaman biz bu durumdan korkmuyoruz. Ama çocuk susuyorsa, İşte bir buçuk iki yaşındaysa sadece on on beş bazen elli sözcüğü varsa ama konuşmaya da aslında hiç niyeti yoksa, yani biz ona biraz böyle genetik şeyine de ben mutlaka bakıyorum yani. Genetik ucu var bunun. yüzde elli genetik, yüzde elli zaten çevresel faktörler. Ama genetik durumu var diye baba da dört yaşında beş yaşında konuşmuş, amca öyle konuşmuş bilmem ne diye de ben çocuğu şu devirde üç dört yaşına kadar asla bekletmem. Asla bekletilmesinden yana değilim. Ne zaman uzmana gidelim e, dediğimizde e, bu işaretler, kendi kendine oynamalar fazlaysa, akranlarına baktığınızda kelimeler pıt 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 hızlı hızlı artıp ilerlemiyorsa, bu arada da kendini ifade etmekte zorluk çeken çocuk zorladığınızda ufak çapta kekemelikler de başlayabilir. Bir bakıyorsunuz çocuk iki iki buçuk yaşında hem gecikmiş konuşma içerisinde hem de kendisini ifade ederken ben, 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 ben işte e, uyudum, ben, ben, ben yatacağım, ya, yatacağım dediği zaman o zaman burada bir stres faktörü de var. Yani çocuğun kendisini ifade etmesi için yeterli kelimesi yok. Çocuk dili işlevsel olarak kullanamıyor ama burada bir sürü sözcükler var. Bir sürü şey anlatmak istiyor aslında. Çünkü yaşı iki, iki buçuk, üç, onun yaşındaki çocuklar uzun uzun konuşuyorlar. O zaman çocuğumuz zor da sıkıntısı var. Anne baba ben bunu hallederim ya. Oturayım ben bu çocuğa bir kitap okuyayım. İşte ne bileyim tek tek kelimeleri sorayım ona. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Söyle, bunu söyle, bunu söyle. Veya öğreteyim, renkleri öğreteyim ben, başlayayım. Yani çocuk daha iki üç kelimelik cümlelerle kendisini rahatça ifade edemiyorken bir de çocuğa bir şeyleri öğreteyim, bakayım zekası normal mi, konuşması geri ama farkında bunun anne baba aslında. Geri ama ben bunu birazcık ona bir şeyleri öğreterek, işte kırmızı rengi öğreteyim, göstersin bana. Bana işte kırmızı desin, söyle bakayım kırmızı, benim gibi söyle falan gibi şeyler yaparak bir yandan çocuğu zora sokuyor.
Bir yandan hiç de işe yarar bir şey yapmadığı için çocuğun dili de gelişmiyor ve çocuk ne yapıyor? Kendisini kapatıyor. İşte biz de onun için masa başına almayın diyoruz. Almayalım diyoruz eğitimlerde dört yaşından önce lütfen almayın. İkincisi, anne ve babalarda bu işi kendi başlarına yapmaya kalkmasınlar ne olur. Yani hani ben bu işi kotarım, hele hele çocuk iki buçuk üç yaşına geldi. Ee, aman ben bunu işte kitap okuyayım az önce dediğim gibi öğreteceğim deyip çocuğun biliş durumunu kontrol edecek oyun oynuyorum aslında diye düşündüğü aktivitelerde bulunmasın. Bizler onlara yardımcı olmak için varız.